Arkadaşlar bugün sütlü e, minik minik bazlamalar yapacağız. Önce malzememi anlatayım size. iki kilo e, unum var. bir litre sütüm var. bir litre suyum var. Az bir yemek kaşığı kadar şekerim var. Yine bir yemek kaşığı kadar da tuzum var. Önce hamurumuzu bayağı bir e, sulu bir hamur yoğuracağız. E, şeylerden, poğaça hamurlarından falan e, sıvı olacak. Çünkü bazlamalar o zaman güzel kabarır. Küçük küçük yapacağım ben bunları. Önce güzelce hamurumuzu yoğuralım. Mayalansın. Ilık suyla. Gördüğünüz gibi tam bu e, cıvıklıkta olsun hamurumuz ki bazlamalarımız çok güzel kabarır. Şimdi yarım saate yakın mayalansın. Ondan sonra pazılayacağız. Hamurumuz gayet güzel, göz göz oldu, kabardı. Şimdi hemen pazılarımı yapacağım. Yer, yer bezinde tekrar hamurlarımız kabaracak. Ondan sonra tek tek kızartmaya başlayacağız. Şöyle hemen hamurun bir kısmını, bayağı gördüğünüz gibi hamur şöyle kenarda dursun. Bayağı hamurum yumuşak. Çünkü yumuşak hamur yaparsanız güzel olur. Katı hamurdan bazlamalar hiç güzel olmaz. Sert sert olur. Hemen şöyle elimde buna bir şekil vereceğim. Küçük küçük yapacağım. Hemen tereyağı sürüp sürüp çocukların yemesi için şöyle yaptım. Beze koydum. Bez de biraz kabaracak. Şöyle bayağı gördüğünüz gibi hamurum yumuşak. Yumuşak olmasını ben istedim. Evet. Şöyle küçük küçük bazlamalarımızı yapalım. Parmaklarınızın ucuyla bastırırsanız bazlama hamuru daha güzel kabarır. Şu el tabanıyla bastırırsanız iyi kabarmaz derdi büyüklerimiz. Gördüğünüz gibi bütün hamurlarımı açtım. Yer mayası geldi. Şimdi ilk açtığımdan başlayacağım. Şöyle örtüyle hiç elinizi sürmeyin. Şöyle örtüyle ters çevirin ki parmak izi olmasın. Şimdi direkt tavaya götürüyorum. İki tane tavamı hazırladım çabuk pişirmek için. Şimdi koyacağım, tekrar getireceğim. Bir de çeviriyorum. Hiç parmak izi yapmıyorum ki kabarsın. Tavadan da belli olduğuna göre küçük küçük bazlamalarımız dört tane sığdı. Şimdi buna da koyacağım.
Heh, şöyle çevireyim.
Ufak yapmışsın. Küçük değil mi?
Hı. Bir tur çevirelim. Ondan sonra tekrar ters çevireceğiz. O zaman kabarmaya başlayacaklar. Evet, şöyle bazlamalarımız kabarmaya başladı. Altını üstünü göstereyim. Güzel, gayet güzel pişti. Bunu alalım kenara. Bir bezin üzerine. Aynı şekilde bu da güzel kabardı. İki tarafını kızarttım. Bunu da alayım. Bunun da işi bitti. Şimdi sırasıyla bunları kontrol edelim. Tekrar ekmek koyacağım buraya. Bazlamalarım gördüğünüz gibi pişti. Gayet güzel kızardı. Herkese afiyet olsun. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın.